Merhaba. Ben Tospa.
Tospa.
Şarkım. Avukat değilim veya özentisi. Bu benim işim ve ben bunu yapıyorum. Beni Abugat'a benzetiyor ama ben Şehinşah dinliyorum. Lakabım Tospa olduğu için böyle konuşuyorum. Body diye bebe varmış, onu ben dinletiyorum. Yeah. Bana diss atmaya götü yiyen varsa onu bekliyorum. Spotify'da şarkı yayınlayacağımı ben bile bilmiyordum. Yeah. Korktuğum tek şey okuldaki kaşarların beni dinlemesi. Kaşardan tost olur ama bu kızların sütü eksik. Konuşarak şarkı mı yapılır diyenlere ben çok kızıyorum. 6S ile şarkı yapıyorum.
Yapıyorum.
6S ile rap yapıyorum.
Yapıyorum.
6S ile ses kaydı bile alıyorum bebeğim. Parayı kırıp çok ünlü zengin oluyorum. Kızlarla birlikte plajlarda geziyorum.
Geziyorum.
Şarkım tutmazsa ne yapacağımı bilmiyorum. Şarkımı beğenmeyenlere çok kızıyorum. Şarkımı beğenmeyenlere çok kızıyorum. Çok kızıyorum. Çok çok kızıyorum. Ya şarkımı beğenmeyenlere ben çok çok kızıyorum bebeğim.